Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bizler sizler için çalışıyoruz. Umarım videolarımı sona kadar beğenerek izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Güzel oyuncu Hande Erçel tatil pozlarını tüm medyayla paylaştı arkadaşlar. Güzel oyuncu anında tüm karelerini hayranlarıyla sunmakta devam ediyor arkadaşlar. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti özel görüntülerini hiçbir yerde görmediğinizi kanalımda görmüş olursunuz arkadaşlar. Bu yüzden kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini, sıkça devam etmesini istiyorsanız o zaman bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.